Evet, Yengeç Burcu iki bin yirmi bir. Sizi neler bekliyormuş arkadaşlar? Aşk hayatınız nasıl olacak? Normal hayatınız nasıl olacak? Onlara yorumlamaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, Sihirli Tarot Kahve Dünyası Insta'dan, Sihirli Tarot Kahve Dünyası Facebook sayfamdan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp numarama da açıklama kısmında bulunmaktadır. Oradan ulaşabilirsiniz. Evet sevgili yengeçler, iki bin yirmi bir hoş geldiniz bakalım. Neler bizi bekliyormuş? Evet Yengeç Burcu, kendini nasıl hissediyorsun bakalım. Evet yengeçler, bir amaç uğruna, bir amaç peşinden koşturuyorsunuz. Bakalım. Hayata karşı büyük öfkeniz, büyük siniriniz, büyük kızgınlığınız var birilerine karşı. Ee, her şeyin farkındasınız aslında. Büyük bir atılım yapmak istiyorsunuz ve hayatınızda bir şeylerin artık değişsin istiyorsunuz arkadaşlar. Monotonluktan bıkmışsınız artık, güzellikler gelsin, bir şeyler değişsin ve ben bunu gözümle göreyim. Hani güzelliklere doğru bir yollar açayım, ben bunu gözümle göreyim, fark edeyim diye biraz mücadeleniz yok değil ama büyük hayal kırıklığı yaşıyorsunuz ve büyük bir hayal kırıklığının yaş sonucunda arkadaşlar hayatınızın nelerle karşılaşacağını, nelerin olacağını artık kendiniz bile kestiremiyorsunuz. Yani nasıl bir şeyin içerisindeyim diye düşünüyorsunuz. Evet, evlilik yapmak isteyen sevgili yengeçler, hayatınıza yeni bir evlilik, yeni bir nişan ve ya da hayatınıza biri yoksa hayatınıza birinin gireceğini, hayatınızdan bir şeyin bitirip yeni bir başlangıçların olacağını söyleyebilirim. Hatta belki de şehir değişikliği olabilir, ev değişikliği olabilir ve hayatınızda bir kadınla eğer görüşüyorsanız, yazışıyorsanız, konuşuyorsanız onu değiştirip, yani onun, o, o ilişkiyi bitirip E, sıfırdan bir ilişkide yaşıyor, yaşamak da isteyebilirsiniz ve gerçek anlamda da bir ölüm de olabilir arkadaşlar. Hayatınızdan bir insanın öleceğinde ya da ölümle ilgili bir haber alacağınızı da söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, arkadaşınızdan ya da arkadaşlarınızdan, çok yakın arkadaşlarınızdan büyük bir darbeler yiyeceğinize ve bunu yakın bir zamanda e, fark edeceksiniz arkadaşlar. Büyük bir hayal kırıklığı yaşayacaksınız. E, onu söyleyebilirim arkadaşlar ve şu an amacına, e, neyin peşindeyseniz, neyi düşünüyorsanız ona doğru adımlar atacağım ve vazgeçmeyeceğinizi söyleyebilirim. Ha, nasıl bir şey olabilir? Bu şu an kırgın olduğunuz bir insan varsa ya da hayatınızı birleştirmek istediğiniz bir insan varsa e, ya da değer vermek istediğiniz bir insan varsa verdiğiniz sözleri tutup o şekilde bir devamlılık gelecektir sizin için. Evet, parayla ilgili bir bekleyişlere son bulmuşsunuz arkadaşlar. Artık karamsarlığınız olmuş. Gelmeyeceğine inanmışsınız. E, o insanın size artık o paranızı vermeyeceğini ya da bir şeyleri sürekli oynayıp milli piyango olabilir, başka bir şeyler olabilir arkadaşlar. Artık vazgeçmişsiniz. Sanki ümitsizliğe kapılmışsınız. Bugüne kadar olmamış da bu saatten sonra olur mu gibi bu tarz artık e, olumsuz düşüncelere girmişsiniz arkadaşlar ama her şey e, değişkendir. Gün hani monoton bir gün ola, olabilir ama ertesi gününüz bize neler yaşatacağını, neler getireceğini asla ve asla bilemeyiz arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Kendinize olan kızgınlığınızı geride bırakın. Yaşadığınız hayal kırıklarını geride bırakın arkadaşlar. Affedin, yani geçmişinizde olan bağlarınızı e, koparın arkadaşlar. E, Affedin ve hayatınıza şu şekilde bir başlangıçlar yapın. Şu an e, ikilemde olduğunuz birileri var. Birileri hayatınıza girmek isteyip de siz onun, onun hakkında tamamıyla fikir fikriniz olmadığı için sıkıntılar yaşıyorsunuz ve bunu e, düzeltmek istiyorsunuz arkadaşlar. Ama yakın bir zamanda bununla ilgili bir şeyler öğreneceksiniz arkadaşlar. Evet ve yeni bir aşk sayfası açmak isteyenler hayatlarına yeni bir başlangıçlar e, yapılacak. Yeni bir gelişmeler, parayla ve işle ilgili yeni bir teklifler de sizi bekliyor olabilir arkadaşlar. Evet ve böyle diyelim. Evet. Dileğiniz gerçekleşecek arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve şöyle canlarım bakın içiniz gerçekten feraha, aydınlığa e, çıkmaya başlamış arkadaşlar Allah'ın izniyle. Hani içinizdeki karamsarlığı bir kenara atabilirsiniz. Her şeyi geride bırakabilirsiniz tabii ki Allah'ın izniyle. Ve burada birlik ve beraberlik var arkadaşlar. Bakın ailenin bir bütünleşmesi var. Bir şeyin bir e, ipin ucunu tutmuşsunuz ve bütün aile sanki sizi desteklemiş. Sanki bütün aile sizin yanındaymış gibi arkadaşlar. <clears throat> Hani e, istediğiniz aileden desteği göreceksiniz. Gayet çok güzel bir destek olacak. Bakın parasal anlamda bir sıkıntılar var. Onları çözmeye çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. İnsanlar artık güveniniz, kalp kırıklığı yaşamanız sonucunda her şeyi yitirmişsiniz ama yeni bir başlangıçlar, yeni sayfalar açmak istiyorsunuz arkadaşlar. Duygusal anlamda bir şeyler var hayatınızda ve çözemediğiniz ve kırgınlığınız geçmeyen, bir türlü bitmeyen kırgınlıklar var üzerinizde arkadaşlar. Ee, ve şu an, şu anki hayatınızda ve gelecekteki hayatınızda bunları çok yansıtıyorsunuz ve kendinizi hayatı zehir ediyorsunuz arkadaşlar. Ve şöyle birinden haber bekliyorsunuz. Bakın güzel bir kısmet, güzel kısmetleriniz çıkmış. Ee, onu söyleyebilirim size. Bir şeyi çok istiyorsunuz ve istediğiniz o şeye doğru adımlar atıyorsunuz. Şu an sanki e, ilk başlarda e, kendinizi hissetmiş olabilirsiniz ama çok yol kat etmişsiniz arkadaş, arkadaşlar. İş anlamda olabilir, parası anlamda olabilir, aşk anlamda olabilir ya da aile anlamında e, bir şeyler gerçekten çok güzel gidiyor ve e, yani bunu çok güzel gideceğine de inanıyorsunuz. Yavaş yavaş adımlar atsanız dahi bu çok hızlı bir adımlar olarak sonuçlanıyor arkadaşlar.
Evet, şöyle ikilemde kaldığınız her şey geride kalacak. Biriyle tartışmanız olmuş ve tartışmanın sonucunda arkadaşlar hani kalp kırıklığı, e, hani herkes kendi dünyasına çekilmiş, herkes kendi dünyasına kalp kırıklığı yaşamış. E, ama kimse kimseyi umursamıyor. Herkes aman ben haklıyım moduna geçip kendi dünyasına devam etmiş arkadaşlar. Hani e, özgürlük var ama dediğim gibi herkes kendi dünyasında. Bakın büyük bir kalabalığın içinde gireceksiniz. Burada tanıyacağınız insanlar var. Hayatınıza girecek insanlar var ama siz sanki e, kalabalığın içinde kendinizi çok yalnız hissediyorsunuz. Soyutluyorsunuz her şeyi, her şeyden kendinizi. Sanki yalnızlık size daha çok geliyor. Kendi, kaçıyorsunuz bazı şeylerden ve e, hani belki de sizin yaşadığınız şeyler sonucunda böyle farkında olmadan bazı şeylerden kaçıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bir yerlere gitmek istiyorsunuz ama erteleye erteleye bir hal oldunuz. Bir türlü çıkamadınız bir yerden. Hep aynı yerde sayıp durdunuz arkadaşlar. Bu yollarınız açılacak. Ee, sağlıkla ilgili sıkıntılar görüyorum sizde ama hani bunların çözümü var. Yani tedaviye şu an ya da bugüne kadar cevap vermemiş olabilirsem ama bugünden sonra güzel görünüyor arkadaşlar önünüz. E, aydınlıklara doğru açılıyor. Onu söyleyebilirim ve bakın e, hani bir şeyi ya çok istiyorsunuz. Ee, çok istediğiniz için sanki bir türlü olmuyor. Sanki yavaş adımlar atıyorsunuz. Bir türlü sonuçlanmıyor arkadaşlar. Hani nasıl olabilir? Bu parayla alakalı bir şey olabilir. Ee, hani bir türlü e, sonuçlanmaz ya. Bir türlü beklediğiniz bir para olur ama gelmez. Beklediğiniz bir emeklilik olur ama bir türlü emekliliğiniz olmaz arkadaşlar. Böyle bir şey var. Yani sürekli ertelenen, sürekli ertelenen, ertelenen size bir hayır olmuşsunuz. Onunla ilgili güzel bir gelişmeler olacak. Ve sanki burada de paranıza bir devamlılık görünüyor. Onu söyleyebilirim arkadaşlar Allah'ın izniyle. <clears throat> Bakın aşk e, anlamında da birine elini vermiş, elinizi vermişsiniz ve bu insanla oturup konuşacaksınız. Aranızdaki küskünlük bitecek arkadaşlar ve her şeyin farkına varıp hani belki de herkese bir şeyleri kabul edip bu şekilde bir barışmanız söz konusu olacak. Hayatınızda ikilemde olduğunuz şeyleri tamamıyla bitmese dahi e, bunlarla güzel gelişmeler olacak arkadaşlar. Mahkeme ile alakalı sıkıntılarınız var. Parası anlamda da olabilir bu. Ee, hani bitmeyen bir davanız var. Onunla ilgili sonuçlar gelecek elinize ve elinize büyük bir zarf geçecek. Uzak bir yerden e, bir davetiye de alabilirsiniz. Bir hediye de gelebilir size.
Bakın bir yere e, hani sabitlenmiş gibi hissediyorsunuz kendinizi. Hani beklediğiniz bir şeyler var hayatınızda. Ee, hani şu an taşınmakla alakalı olabilir, başka bir şeyle e, alakalı olabilir. İki tane karar vermişsiniz. Yani karar vermek zorunda olduğunuz şeyler var. Ee, ona göre hayatınızı yönlendireceksiniz. Ona göre e, yolunuzu çize- çizeceksiniz. Biri çok yakında gelecek ama o ikinci beklediğiniz şey karar şu an veremeyeceksiniz. Ailesel bir karar olacak arkadaşlar. Ama hakkında bir, bilmediğiniz bir şeyler var. Hani e, tereddütte kaldığınız bazı şeyler, onları tamamıyla bitti öğrendikten sonra, hani yolunuzu çizdikten sonra, neye göre ne, nasıl davrandığınızı anladıktan sonra ondan sonra bir çıkış yolu bulacaksınız kendinize. Yani şu an kendinizi bir labirentte gibi hissediyorsunuz. Sanki hiçbir yerden çıkamıyorsunuz. Nefes alamıyorsunuz. Daralıyorsunuz sanki. Ee, hani günü boş boş geçirseniz dahi hep daralıyorsunuz. Bir şeyler yapamamaktan. Hani hayatınız, hayatınız sanki hep aynı, hep aynı. Onun tereddütü var e, üzerinizde. Sanki zamanın geçmemesi, bir şeyi çok istiyorsunuz, odaklanmışsınız ama sanki ona yaklaşmaktan çok uzaklaşmaya e, uzaklaşmış gibi hissediyorsunuz ve bunun e, size verdiği bir acı var arkadaşlar. Bakın ipleri e, birine çok vermişsiniz, kaptırmışsınız. E, hani bundan şikayetiniz çok. Hani e, ya gerçekten çok değer verdiğiniz için böyle olmuştur ama e, şu an pişmanlığını çok büyük bir şekilde yaşıyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, teşekkür ettim. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.